Pınarbaşı Mahallesi halkı ve sevgili çocuklarımız, bir mahalle buluşmasında daha devletle milleti bir araya getirmenin memnuniyetini yaşıyoruz.
Pınarbaşı Mahallemizde Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı tarafından 2023 yılı Ocak ve Eylül ayları arasında 1071 aktif dosyamız bulunmaktadır.
Öncelikle değerli muhtarımıza söz verelim.
Muhtarımıza bırakıyorum.
Sayın Valim, bir de Hamidiler Caddesi, Sevgi Caddesi olmak üzere oralara LED aydınlatma talebimiz vardı. Hamidiler Caddesi onaylanmış diye duyduk. Sevgi Caddesi'nde kalsaydık makbule geçerdi.
Şimdi değerli muhtarımız, bakın halkımız gidiyoruz. Pek çok yerde bu şekildeki sokak aydınlatmalarını, cadde, meydan, alan aydınlatmalarını istiyor. Neden? Çünkü Batman'a yakışıyor. Ama bakın Batman'a bu şekildeki yakışan işler bile <laughs> bazılarına dert oluyor. Sosyal medyadan falan bakıyorum böyle nereden tırtıklarız diye uğraşıp duruyorlar. Ya işte belediyenin paralarını başka şey harcasın. Kardeşim bu Batman'a yakışıyor. Biz de Batman'a yakışanı yapmaya devam edeceğiz. Bakın gördüğünüz gibi halkımız da bunu istiyor. Biz de halkımızın istediğini yapmaya devam. Değerli halkımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Herkese hayırlı akşamlar, herkese selamlar.